Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Esrarengiz Kasaba Kayıp Efsaneler adlı çizgi romanı tanıtacağım size. Bundan <coughs> önce Güzel Ülkem Türkiye 1, Güzel Ülkem Türkiye 2 anlatacaktım. Nasıl anlatsam bilemedim. Birkaç yıldır hiç kitap tanıtımı yapmıyorum da. Şimdi bu görüntüyü görünce müzik aklına geldi diyelim. Şimdi içinde <coughs> bazı gizemler de ve göndermeler de bulunduruyor. Bunları da Esrarengiz Kasaba, Kayıp Efsaneler şeyden neydi? Videomdan bulabilirsiniz. Tabii çekmiyor üşenmez. Şimdi arkadaşlar kitapta yani çizimleri birazcık tuhaf tabii ki de. Şimdi biz bakıyoruz böyle. O böyle çizmişler kesin. Ve gerçekte çıkanlar. Böyle saçma sapan bir şey. Bu arada arkadaşlar efekt nasıl koyuluyor bilmiyorum. Onu da ağzımda yaptım. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada kim? Şu Esrarengiz Kasaba'nın yapımcısı kimdi? İşte neyse işte. Esrarengiz Kasaba çizgi filminin yapımcısı burada bize bir not bırakmış. Şimdi arkadaşlar burada gizli bir şey var. Kitap aldığınızda bakabilirsiniz ya da okumak istemiyorsanız, yani parayla istemiyorsanız yine videomuzu izleyebilirsiniz. Burada bir sürü şeyi gizemi içinde barındırıyor.
Şimdi arkadaşlar, ben bile böyle olacağını düşündüm. Ve çıkanlar. Şimdi arkadaşlar, bunda tabi Esrarengiz Kasaba'nın bazı gizemlerini de anlatıyor. Spoiler vermeyi çok istemiyorum. Yani gönderme bayağı var. Ondan sonra sadece bu çizgi filme özel bir karakter bile var. Şu diş adamı görüyoruz ya, o. Şimdi yani çizgi filmi olmayan, yani çizgi filmi çekilmemiş bölümler var bunda. Yani bazı komik sahneler de gönderme yapıyor. Ama bu at kafası değil mi ya? Türklere gönderme yapmışlar. <laughs> Gönderme yapmışlar ve Türkçem de bozuldu. Neyse. Şimdi arkadaşlar, kitap aslında çok iyi. Şimdi benim ama ön yargılarım hafif birazcık var. Bu çok satan olduğu için bu arada 2 günde bitti. Burası kıvrık diye annem almayalım dedi. Ben de yok alalım alalım dedim. Yani sevmediğim kısım şu. Bak böyle olacak sandım. Ama maalesef bunun gibi bir şey çıktı. Yani onun dışında çok bir şeyim yok. Mesela bazı oyun karakterlerini falan gönderme yapmışlar. Yani göndermeleri saysam bitmez resmen ya. Ondan sonra başka bölümlerde görünen karakterleri de içinde barındırıyor. Mesela bir tane de söylemek istiyorum ama şimdi yani aslında kitap güzel. Sadece çizimi kötü. Onun dışında yani lan burası kopmuş. YouTube sansürleme. Neyse. Şimdi hatta bunda Stan Piles ve Stan bir dakika. Uç uç. Şok oldun değil mi? Şimdi neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviyorum, bay bay. Dur, kapanışından ben. Bir. Watch out.